Ders almak için. Kısacık boyuyla şöyle bir çocuk düşünün ya. Simsiyah bir çocuk. Siyah. Abdullah İbni Mesud deyince bir daha aklınıza şak siyah kısa boylu bir çocuk gelecek. Başka? Zayıf bir çocuk. İncecik. Kısa olunca genelde şişman gelir aklımıza. Zayıf, kısa, siyah. Bu küçük çocuk Mekke dağlarında develerini, koyunlarını otlatıyor. Hazreti Ebu Bekir ve Resulullah da orada acıkmışlar. Acıkınca ne bulmaları lazım? Öyle süpermarket falan yok. Telefonu çevir, internetten yemek iste göndersin kurye. Böyle bir şey yok o zaman. Öyle bir şey yok. Ne yapacaklar? Bir çoban bulacaklar. Ya da çöllerde, dağlarda olan çadırlar vardı. Aynı otobüs duraklarınız gibi onu çobanlar bilirdi. Oraya süt bırakırlardı. Bir de dağa bayıra gidemeyen yaşlı adam ya da kadınlar o çadırda kalır, onu satarlardı. Mesela Ümmü Mabed. Vakti gelince konuşacağız. Ümmü Mabed. Çöl ortasındaki süt dağıtan kadın. Yaşlı bir kadın, beli bükük bir kadın, Hazreti Muhammed'in mucizesine şahit olmuş, hicretin şahidi, ihtiyar bir kadın. Yola düşersiniz, sizin derdiniz, davanız Medine'ye gitmektir. Medine'den önce Kuba'da senin yolunu gözleyip günlerdir Kuba'ya kadar gelip gece gündüz seni bekleyen Medineliler dururken Allah senin önüne yetmiş yaşında beli bükük ihtiyar bir kadın çıkarır. Onun adı Ümmü Mabet'tir mesela. Çölde böyle süt satan çobanlar, çadırlar vardır. Hazreti Peygamber bir baktı ki karşı dağın eteklerinde develerini, koyunlarını güden bir çocuk gördü. Kısa boylu, zayıf, siyah bir çocuk. Hazreti Peygamber dostu Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki, şu Kur'an dersine biraz ara verelim de epey acıktık. Şu çocukta süt vardır. Bize biraz süt satsın. Gidelim çocuktan süt alalım. Geldiler çocuğun yanına. Abdullah İbni Mesud'a, kimsin evladım sen? Ey delikanlı, on yedilerinde ve on sekizlerinde bir çocuk. O da dedi ki ben Abdullah İbni Mesud'um dedi. Çok kibar, efendi bir çocuk. Zeki ya. Allah onu ilme hazırlamış ya. Cevher doğuşta var çocukta.
Peygamber Efendimiz dedi ki, yavrum biz acıktık dedi. Süt insanı doyurur biliyor musunuz? Hem susuzluğunuzu giderir hem açlığınızı giderir. Süt besleyicidir. Dedi ki bize ikram edeceğin para karşılığında ikram edeceğin süt var mı dedi. Yok dedi. Peki şu hayvanlardan, affedersiniz orada sürüsü var ya, deve sürüsü. Şu hayvanlarınızdan birini sağsak buna müsaade eder misiniz, sütünü sağsak? Olmaz dedi. Neden? Bunların hiçbiri benim değil dedi. Ben çobanım dedi. Bu develerin, koyunların hiçbiri benim değil. Ben çobanım. Sahibinin rızası yok ki dedi. Dedi ki biz parasını veririz, sen sahibine verirsin. Olmaz dedi. Belki sahibine süt lazım akşam. O belki birine verecek, söz verdi. Ben veremem dedi. Peki yavrum, bu sütü bize versen ne olacak ki dedi. Nereden bilecek ki ev sahibi? Yani süt, bu hayvanların sahibi senin bu sütü bize sattığını nereden bilecek? Abdullah İbni Mesud, Kabe'nin Rabbi görüyor dedi. Araplarda Allah'a iman vardı. Şirk vardı sadece. Allah'a inanıyorlardı ama ortak koşuyorlardı. Bu çocuğun kalbinde öyle temiz bir Allah inancı var ki Kabe'nin Rabbi olan Allah görüyor dedi. Yani o Allah'a karşı ben ayıp edemem dedi. Hazreti Peygamber bağrına basası geldi çocuğu. Aradığını bulmuştu. Dağın başına gidersiniz. Hazreti Ebu Bekir'le Kur'an okurken Allah sizin heybenize bir Abdullah İbni Mesud bırakır. Siz Ebu Bekir'le Kur'an okumaya gidersiniz. Allah size asırlar boyu İslam ilimlerinin kapısı olacak, hem de çift kanatlı büyük kapılarından biri olacak Abdullah İbni Mesud bırakır Allah sizin heybenize. Resulullah öyle sevdi ki Abdullah İbni Mesud'u. Dedi ki, Abdullah en güzel isim. Peygamberimizin babasının adı. Abdullah dedi. Peki senin dedi şu hayvanlarından göğsünde süt olmayan, yani hiç doğurmamış, doğurmayan bir hayvanın sütü olmaz. Hiç doğurmamış bir hayvanın sütünü sağsam, ona izin verir misin? Mucizeye bakın şimdi. Birkaç tane hocam mı şimdi hoplayacak oturdukları yerden ama onlar umurumda bile değil. Şu peygamber mucizeleriyle hoplayıp zıplayanlar var ya, onlar bizim muhatabımız da değil. Allah selamet versin.
Allah onlara koca karı imanı nasip etsin. O küçümsedikleri koca karının imanını Allah onlara nasip etsin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber hiç doğum yapmamış, yani hiç yavrulamamış bir hayvanın sütü olur mu dedi. Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Evladım Abdullah, Allah dilerse hiç doğurmamış koyundan, hiç doğurmamış hayvandan Allah dilerse süt verir. Hazreti Peygamber aleyhisselam böyle söyleyince Abdullah İbni Mesud az önce Kabe'nin Rabbi olan Allah görüyor dedi ya, bu nasıl olacak dedi. Yani hiç olmadı ki şimdiye kadar. Mucizeler peygamberlere aittir. Hazreti Peygamber sen hiç yavrulamamış bir hayvanı bana getir dedi. Oradan hemen bir hayvanı, bir koyunu tuttu. Koyun değil tabi. Kardeşlerim, biz Tokat tarafında tohlu deriz. Bir yaşını doldurmuş ama yavrulamamış. Böyle bir tohlu ayarı bir koyun getirdi dişi. Getirdi, Peygamber Efendimiz o hayvanın sırtına elini koydu. Hayvanı böyle sıvazladı. Allah'a dua etti. Ey Rabbim dedi. Senin yolunda senin Resulün ve o Resulünün dostu Ebu Bekir aç kaldık ya Rabbi. Sen dilersen şu hayvanla bizim karnımızı doyurursun. Ey Rabbim, senden bize bu hayvan vasıtasıyla süt ihsan etmeni diliyoruz. Lütfet ya Rabbi. Peygamber Efendimizin duasının üzerine hayvancağız Abdullah İbni Mesud daha sonra ilerleyen yıllarda bunu Müslümanlara anlatacak. Nasıl Müslüman olduğunu. Hayvan Peygamberimiz Aleyhisselam'ın önündeki o bir yaşındaki koyun böyle sanki elektrik çarpılmış gibi sarsılmaya başladı. Ve hayvanın göğsü sütle doldu. Şaşırmıştım, şok olmuştum. Ve Resulullah Aleyhisselam Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki, bana içi oyuk bir taş getir. Dağın başında tası, tabağı nerede bulacak? İçi çukurca bir taş buldu Ebu Bekir. Getirdi. Hazreti Muhammed Bismillahirrahmanirrahim dedi ve kendi elleriyle o kuzudan hafif büyük dişi hayvanı, koyunu sağmaya başladı.
Taşın içi sütle doldu. Allah Resulü iç ey Ebu Bekir, Allah'ı zikret dedi. Hazreti Ebu Bekir de kıbleye döndü. Bismillahirrahmanirrahim dedi, içti. Sonra yine sağdı. Yine taşın içini doldurdu. Tasa benzeyen taşın içini doldurdu. Resulullah kendi aldı. Oturduğu yerde besmele çekti. Sütü içti. Bitince de elhamdülillah dedi. Sonra bir daha sağdı. Taşın içini doldurdu. İki eliyle taşı bana doğru uzattı. İç Abdullah dedi. Ben de aynı Hazreti Muhammed'in dediği gibi Bismillahirrahmanirrahim dedim ve sütü içtim. Sihir değildi, sahte bir şey değildi, gerçek süttü. Yani içtim, evet süt içtim ben. Sihir değildi, göz boyama değildi. Bu bir mucizeydi. Hazreti Muhammed daha sonra o hayvanın üstüne elini üç kere daha sıvazladı. Sonra bırak hayvanı dedi. Vallahi gördüm ki o hayvanın göğsü yeniden kendine çekildi, az önceki haline döndü. Ben artık kime desem ki biz şu kuzunun sütünü içtik, kimse inanmaz. Hiçbir işaret kalmadı. Bu bir mucizeydi. Mucizelere inanmam diyenler vardır. Siz inanmayın, ben inanıyorum. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz, tabi Abdullah İbni Mesud bu nasıl olur dedim. Dedi ki Allah dilerse olur. Allah aşkına siz kimsiniz? Siz bunu neyle yaptınız? Nasıl yaptınız? Ebu Bekir bana dedi ki, ey Abdullah, biliyor musun bu Allah'ın Resulü Muhammed'dir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.